Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte dip boyası ve cila yapımını paylaşacağım. Ben iki aydır dinlendirme amaçlı saçlarımı boyamıyordum. Ama baktım ki bu bölümüm, bakın gördüğünüz gibi turunculaşmaya başladı. Artık boyamaya karar verdim. Ee, bugün ben Garnier'in Olia serisini kullanacağım. Ee, beş nokta üç ve altı nokta otuz beş. Ben asla hiçbir zaman aynı renkleri iki paketi almıyorum. Birbirine yakın her zaman renkleri almayı tercih ediyorum. Ee, bence böyle daha... Evet, şimdi de boya yapımı başlayalım. Hmm, şöyle bir karıştırıcı çıkıyor içinden. Hmm, amonyaksız olduğu için şöyle bir krem çıkıyor. Boyayı bununla karıştıracağız. Bu boyası. Bu da yıkama sonrası saç kremi. Bu da kullanma talimatı. Şöyle ben bunları açıyorum. Şunlara ihtiyacım yok. Böyle bir kabım var. Mutlaka boyaları met-, e, metal olmayan bir plastik kapta karıştırın. Ben şimdi bu boyanın her ikisinden de yarımşar adet koymak istiyorum. Kalan yarımları da cila için kullanacağım. E, şunları hemen şöyle şunları ayırayım. Şunun bir tanesini koymak istiyorum. Bakın böyle amonyaksız krem gibi bir şey çıktı içinden. Boyaların da yarısını bir renk, yarısını bir renk kullanıp karıştıracağım. Kalanını da cila yapacağım. Şunları da böyle. Yarısını altı otuz beşten koyuyorum. Ama açamadım onu. Evet. Yarısını koyuyorum. Yarısını cila için ayırıyorum. Diğer yarısını da koyuyorum. Onun da altı otuz beş ve beş nokta üç. Bunu da kapağını açıyorum.
Bunu da yarısını koyuyorum. Bakın alışık olmadığımız şöyle pembe türü bir renk çıkıyor. İlginç. <laughs> Daha önce hiç denememiştim ben bundan. Şöyle bundan biraz daha fazla koymak istiyorum. Ve ben bu boyaların içine şöyle kendimce bir karışım yaptım. İşte argan yağı, badem yağı, susam yağı koydum. Bundan da birkaç damla. Benim saçlarım çok kuru olduğu için boyanın içinde böyle bir yağ koymak istiyorum. Gerçi bu biraz daha yağlı bir boyaymış ama yine de bir yağ eklemek istiyorum. Ve bu boyayı çok iyi karıştırıyoruz. İlk defa boya yapacaksanız bu karışımı çok iyi yapmanız lazım. Evet, karışımım hazır. Artık saçlarımı boyamaya geçebilirim. Ama öncesinde şöyle bir poşet geçirebilirsiniz üzerinize. Çünkü bu boyalar kıyafetinize değdiği zaman çıkmıyorlar, leke bırakıyorlar. Ve saçlarımı şöyle ortadan ikiye ayırdım. Ve şöyle fırçamı boya aldım tabii ki de. Şöyle boyuyorum. Bu aşamada eldiven de kullanabilirsiniz. Paketin içinden eldiven çıkıyor ama ben eldiven kullanmayı tercih etmiyorum. Şöyle sürüyorum. Ve mümkünse fırça alırken bakın ben şöyle bir hata yaptım. Bu benim önceden kullanmış olduğum bir fırçaydı, kırıldı. Bunun gördüğünüz gibi alanı daha geniş ve ben şu an bu geniş fırçadan bulamadım. Böyle küçük bir fırça aldım. Siz mutlaka alırken böyle bir geniş fırça alın. Çünkü kullanması böyle daha hızlı ve daha rahat oluyor. Şimdi bu biraz küçük, beni biraz zorlayacak gibi. Hızlı hızlı ve arkaları göremediğim için mümkün olduğu kadar arkalarını da boyamaya gayret ediyorum. Şöyle. Ve burada bu fırçamın hep böyle fırçalar sapları böyle uzun oluyor. Bununla böyle saç tellerinizi ayırabilirsiniz. Ve böyle ayıra ayıra saçlarımı boyayacağım. Şöyle. Mümkün olduğu kadar yine arkaları yapmaya gayret ediyorum. Arkaları tekrardan geçeceğim ama şöyle.
Bu işlemi biraz hızlı yaparsanız iyi olur. Çünkü saç derimiz bizim çok sıcak olduğu için her tarafı eşit miktarda dağılması lazım. Biraz elinizi çabuk tutmanız lazım. Gördüğünüz gibi böyle ayıra ayıra bütün saçlarımı bunu boyayacağım. Yine mümkün olduğunca arkaları yapmaya çalışıyorum.
Evet, dip boyam bitti. Ama son olarak şöyle bir şey yapmak istiyorum. Şöyle yine de bir bütün şu kenarlarımı geçmek istiyorum. Şöyle bir hata kalmasın diye şöyle bütün saçımın etrafını tekrardan geçiyorum. Bütün etrafı çok iyi geçiyorum.
Evet, saçım bitti. Şimdi on dakika bekliyorum. Evet, ben yirmi dakika bekledim. yirmi dakika sonra cila yapımını geçtim. Öncelikle bu kalan boyalarımı bunun içine döküyorum. Kabımı yıkamadım. Yine aynı kabı kullanabilirsiniz siz de. Şu kalan boyaları döküyorum. Eğer sizin saçınız azsa bunun çeyreğini de kullanabilirsiniz. Şundan da döküyorum. Benim saçım baya bir fazla olduğu için şöyle şunu döküyorum. Şundan da biraz koyuyorum. Yine içine yağ koymak istiyorum ben. Badem yağı kullanabilirsiniz. Susam yağı ya da argan yağı. Çok az da yine bu amonyaktan eklemek istiyorum. Bunu çok az koydum. Artık siz bunu saçınızın uzunluğuna, kısalığına göre siz ayarlayacaksınız. Ve bir çay bardağı da su koyuyorum. Tam bir çay bardağı koymuyorum. Biraz az koydum. Ve birazcık da artık evinizde ne varsa kullandığınız herhangi bir saç kremini. Bunu da koydum. Yine bunu çok iyi karıştırmam lazım. Bu cilayı saçınızda ya beş dakika ya da en fazla on dakika bekletmeniz lazım. Çünkü göreceksiniz ki saçınızın rengi hemen değişiyor. O değişimi hemen fark edeceksiniz zaten. Bunu da çok iyi karıştırmamız lazım. Bu karışım galiba benim saçıma az gelecek. Onun için kalan boyanın hepsini döküyorum. Onun için kalan suyu da ekliyorum. Yine çok iyi karıştırıyorum. Evet, boyam hazır ama öncelikle cila yapacaksanız mutlaka saçınızı ıslatmanız lazım. Bu işlemi banyodayken de yapabilirsiniz. Ama ben şimdi tekrar yıkayıp tekrar boya yapmak istemediğim için şöyle bir spreyle, bunun içinde su var, suyla saçlarımı ıslatıyorum. Islanmış saça cila daha çok iyi giriyor. Şöyle hızlıca ıslatıyorum. Saçlarımı nemlendiriyorum.
Hatta arada tarayacağım. Tekrar ıslatacağım. Evet, boyam kullanmak için hazır artık. Bu aşamada eldiven kullanmak istiyorum ben. Tabii bunu banyoda yaparsanız çok daha iyi olur. Bu aşamada sizi göstermek için ben burada yapıyorum. Bunu, bu karışımı bütün saçımıza uyguluyoruz. Şöyle. Hatta şöyle ben elimle yapacağım artık bu saatten sonra. Şöyle. Bunu yapıp arada da bütün saçımı yedirmek için tarıyorum. Şöyle. Ve bunu uyguladıktan sonra en fazla on dakika bekletiyorum saçımda. Bu tarafı da aynı şekil. Bunu çok fazla boyamıyorum. Gelişine böyle sürüyorum yani. Arada da yine tarakla tarayacağım. Saçınızı mutlaka ıslatın. Çok daha iyi yemesini sağlıyor ve hemen renk alıyor. Eğer sarı saçlarınız varsa bu uygulama gerçekten çok iyi oluyor. O turunculukları çok iyi alıyor. Zaten hemen değişimi hemen saçınızı sürdüğünüzde hissediyorsunuz yani.
Ben yine şöyle aralarından ayırıp şuraları da uygulamak istiyorum. Böyle bütün saçı uygulayıp on... Evet, ben bütün cilamı saça uyguladım. Saçlarımı da taradım. Şimdi yıkama. Evet, saçlarımın son halini de sizlerle paylaşmak istedim. Bakın. Bakın şöyle diplerimi göstermek istiyorum. Gayet güzel oldular. Ve bakın o bütün turunculuğu aldım. Şöyle göstermek istiyorum. Umarım inşallah gözüküyordur. Akşamda oldu. Şimdiden yapacak olanlara kolay gelsin. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Videomu beğenmeyi, kanalıma abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere.